Biraz kısabilir misiniz acaba?
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyiyim. Öncelikle günaydın. Hayırlı cumalar.
Sağ olun, size de hayırlı cumalar.
Amin.
Buyurun.
Hocama bir iki tane sorum olacaktı.
Buyurun.
Dinliyoruz.
Hocam iyi günler, günaydın.
İyi günler, hayırlı günler efendim. Buyurun.
Şimdi ben beş yıldır evliyim. Dini nikah üstünde evliyim. Resmi nikahım yok. Ee, kıymadım.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misiniz?
Dini nikah üstünde evliyim hocam. Resmi nikahım yok.
Evet.
Ee, şöyle de bir sorunum var. Ee, eşim böyle duyduğu her şeye çabuk inanabilen bir insan. Sorgulamıyor. Hani sen yapmışsındır diyor direkt. Yargılayarak. Kesin kararlarla. Bir şey olduğu zaman sen yaptın mı yapmadın mı demek yerine sen kesin yapmışsındır diyor.
Peki.
İkincisi hocam şöyle diyeyim. Ben evlendiğimde tabii ki yani normal bir kızdım. Eşim evliydi. Aralarını ben bozmadım. Eşiyle boşandı. Benimle bir birliktelik yaşamaya başladı. Ben hala birlikteyim. Yuva bozdun dediler. Ara yıktın dediler. Oysa ben hayatına girdiğimde eşim bana zaten evli, yani bir evliliğim vardı ama evimin içinde bir evliliğim yoktu. Uzaktık. Ayrı odalarda yatıp kalkıyorduk. Ve ben sürekli her gece Allah'ım ne olur beni bu kadından kurtar. Hayatıma öyle birini çıkar, karşıma öyle birini çıkar ki ben bu kadından kurtulayım. Artık çocuğum için bile çekmek zorunda kalmayın diyordum dedi bana sürekli. Sen çıktın, Allah'ım bana bir mükafatısın, armağanısın dedi. Ama ben yıkmadım. Adı yuva yıktı oldu.
Evet.
Evet, sizin şikayetiniz ne?
Ya, hak diyorlar özellikle. Allah katında hakkın yok. İşte bir çocuğu annesinden ayırdın, bir yuvayı yıktın. Ben öyle bir şey yapmadım.
Evet.
Ya benim düşüncem de o yöne değildi zaten. Sevmek ayrı bir şey. İkincisi, işte sen geldiğinde yalan söyledin, kandırdın, hayatına şöyle girdin gibi iftiralar atıldı. Özel hayatım yönünden eşimle çok büyük iftiralara uğradım.
Eşiniz de mi iftira atıyor, iftira atıyor size?
Onun ailesinin, kendi ailesinin, yani anne baba tarafı değil de, soyad tarafı değil de evli olduğu kişinin ailesi tarafında.
Ailesi. Peki.
Peki siz, özür diliyorum, siz evli olduğunuzu biliyor muydunuz? Şimdiki eşinizin.
E biliyordu canım, biliyordu.
Biliyorum.
Görüşmüyorum demiş. Yani bir ilişki başlamış mıydı? Ne kadar eşiyle de görünmese hali hazırda evliyken sizin bir ilişkiniz başlamış mıydı hanımefendi?
Evet.
Anladım. Ben
Şimdi öncelikle sözünüze buradan başlayalım.
Ben evli olduğunu biliyordum.
Evet.
Evli olduğunu biliyordum ama yani bizim konuşma şeklimiz hani bir ilişkiye başlama şekli değildi.
Ha, bir arkadaştınız.
O evet zamanla gelişti. Bir anda oldu her şey diyebilirim. Ama söylemişti hani bir evliliğim var ama gitmiyor. Gerçekten ben eşinden de duydum. Eşi de bana söyledi. Bir evliliğimiz var ama ayrı odalardayız. Ben çocuğumla bu odada kalırım. Hani benim eşim
Eşiyle nasıl bir diyaloğunuz nasıl oldu yani? Karşı karşıya mı geldiniz? Tanışıyor musunuz?
beni e, beni anlatmış zaten. Şu an görüştüğüm biri var. Bundan haberin olsun. Ciddi de düşünüyorum. Seninle de zaten sonu öyle ya da böyle ayrılığa gidecekti. Öyle gitsin daha iyi. E şu an sevmeye de başladım tarzında konuşmuş eşiyle. Ben de ondan sonra konuştum.
Peki hocamız şimdi bir konuşsun. Yani e, yanlışlar var hocam.
İki tane <clears throat> iki tane mevzu var. Bir tanesi başında ben suçlu değilim diyor. Birisinin yuvasını yıkmadım, beni bununla suçluyorlar diyor. Bu doğal bir şey. Yani siz bir iş yerini kapatıp bir iş yerine çalışırken başka bir yere dükkan açarsanız bize rakip oldu. İşte bizde öğrendiğini orada satıyor. Bizim müşterimizi çalıyor diyecekler yani. Bu bu. Bu hanımefendi <clears throat> bununla karşılaşacağını bilerek yola çıkmış zaten.
Aynen.
Bugün şikayet etmesine gerek yok. Bu anlamda, bu kısmına. Fakat eşinin sen bunu yapmışsındır diyerek, sen bunu yapmışsındır diyerek itham edici sözleri sanki seni de bırakmak istiyorum, bir bahane arıyorum.
Bahane arıyorum. Sana güvenmiyorum.
Ben böyle hanımefendi eskitmekten zevk almaya başladım. Şimdi seni bırakacağım yavaş yavaş.
Bunu da yolunu yapıyorum.
Üçüncü hanıma doğru geçeceğim. Nereye gidiyorsa arkadaş, neyi bulmaya çalışıyorsa. Peygamberimizin çok güzel bir hatırlatması var. Evlendiğiniz insanda sizin hoşunuza gitmeyen bir özellik olabilir. <clears throat> Mesela geceliğin horlaması, çok konuşması ya da susması. Sen konuşkan bir insan seviyorsundur ama suskun bir insan gelmiştir karşına. İyi de bu suskun insanın az konuşması senin hayatın, hayatının bereketli olması ve gelecekte emin olman anlamına gelebilir. <clears throat> Özür diliyorum.
Hocam su ister misiniz?
Herhalde normale dönmüştür. Bu şekilde olan bir insanla bile ayrılmayın diyor Peygamberimiz. Peygamberimizin bir insanın bir insanla ömür boyu kendisiyle anlaşamadığı bir insanla mutlaka evliliğini devam ettirsin diye bir emri yok. Fakat Allah'ın hoş görmediği helallerden bir tanesidir boşanmak. O ithama götüren nedenleri çürütmeli. Hanım bunu yapabilir. Kadında bu güç potansiyel fazlaca vardır. Ve o beyefendiyi sarıp sarmalayabilir, toparlayabilir. Evi dişi kuş yapar deyince zannediyorlar ki evin döşemesini dişi kuş yapar. Evin her şeyini kadın yönetir.
Komple.
Kadın, Arapçada kadının adı nedir biliyor musunuz? Rabbetül Beyt.
Evin terbiye edicisi, evin kural koyucusu, evin yöneticisi.
Yuvayı ayakta tutan kişi.
Dışarıda devleti yöneten olursunuz ama eve geldiğinizde o sizi yönetir.
Aynen.
Allah akıllı, aklı başında insanların elinde olmayı nasip etsin. Erkekler için söylüyorum. Beyefendiler için, hanımefendiler için de söylüyorum. Aklı başında insanlarla buluşup doğru bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Hanımefendinin şu anki şikayeti toplumun içerisinde yüzde doksanında olan bir şikayet. Devamlı karşıdakinin kusurunu görmek. Ya kemal tarafından bak, niye kusurdan bakıyorsun? Ne olgunlukları var? Ben seni gördüm, artık seninle beraber yürüyeceğime inandım diyerek evlenmiş, değil mi?
Ve artık güven olması lazım yani arada.
Pazara kadar değil, mezara kadar beraber olacağız ve imza attık adımızın altına.
Evet.
İmam nikahıyla beraberiz diyor. Öteki evliliğin ne olduğunu bilmiyoruz. Devlet artık imam nikahını da tanıyor. Yani artık kaçak göçek yok. Kameralar çekiyor, mobeseler çekiyor.
Artık nişanlıysan bile hocam, sevgiliysen bile onun hakkı var.
Olmaz olur mu efendim? Bir insanı sen bir hak veriyorsun. O hakkı da etrafında paylaşıyorsun. Onlar da şahit oluyor işte.
Ama hanımefendi
Niye söz var? Niye nişan var?
Niye?
Niye kına var? Niye düğün var? Aileler birbirini kucaklasın, tanısın diye.
Paylaşmak.
Olmayacaksa baştan olmasın diye.
ama hanımefendi yine de söyleyelim, hani resmi nikah mutlaka mutlaka
Onun da öneminden biraz
Efendim,
mutlaka çok çok önemli ve resmi nikah
bahsedelim.
devlet, devlet artık eskiden resmi nikah tanıyordu.
yaptırsın.
Dini nikahı hiç tanımıyordu. Fakat sonra dini, dini nikah diye kastettiğimiz aslında resmi nikah da dini nikahın vecibesidir. Yani öyle bir ayrım yok.
Aynen aynen.
Evet.
Ama sonuç kanunen bir.
Fakat diyor ki biz bir hoca efendinin ya da işte din ilmini bilen birisinin duasıyla dünya evine girelim. Resmi olarak bağlayıcılığı yok diyorsunuz ama devlet dini nikah diye addedilen, kıyılan nikahın sonuçlarını kabul ediyordu. Şimdi bunu da tanıyor tamamen. Biz bununla evliydik, evliyiz, şahitlerimiz de şunlar deyip gittiğinizde devlet bunu kabul ediyor ve işleme koyuyor. Mesela hanımefendinin bu eşinden eşi varsa annesinin adını yazıyor. Eskiden yazmıyorlardı. Dolayısıyla hayatta her şeyimiz kayıt altında. Hanımefendinin bu feryadı da kayıt altında. Beyefendiye buradan seslenelim. Hep bayanlar arıyor. Hanımefendiler de konuşmalarına dikkat etsin. Eşine bu lafları söyletmesin derim. Bir insana, karşıdaki insan etki tepki. Siz ne enerji verirseniz karşı taraftan bir şey geliyorsa enerji oluyor.
Aynen.
Bizde de suç var, hanımefendiler için söylüyorum. Bizde de suç var. Bir bakın bu adam bana niye bu lafı söylüyor ya? Ben bu adama bu lafı niye söylettiriyorum? Ben bu lafları niye duyuyorum?
Sorsun, kolunu sallasın. Niye bana bunu söylüyorsun ya? Bir şey mi duydun? Bir şey mi gördün? Bir şey mi mi gördün?
Bir eksikliğim
Evindeki hanımını küçük mü görüyorsun? Sana layık olmadığımı mı düşünüyorsun? Peki ben çıkıp gideyim müsaadenle. Ben girdiğim gibi hayattan çıkmasını bilirim. Senin bu hareketlerini çekmeye tahammülüm yok. Ben bunu kaldıramıyorum deyip beyefendiyi şöyle bir sarsabilir.
ve önlemini alsın.
Ondan sonra ama sarsmaya korkuyorlar, aman bozulmasın. Ama daha büyük. Hani hasta oluyoruz, gündüz vakti doktora gitmiyoruz ya, geceliğin sürüne sürüne gidiyoruz.
Onun gibi.
Ya belli artık kötüleşeceksin, daha da kötü olacaksın. Şimdiden düzelt. İğne mi, hap mı ne kullanacaksan doktor tarafından bunu yap.
Evet.
Toplum olarak bu acı her yerde var. Bunların tedavi edilmesi lazım.
Kesinlikle hocam. Evet.